Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Arp Nauruz'dan güzeller güzel Ayça için turandan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutma lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.